Selamünaleyküm dostlar. Kurban videoları gelmeden önce bir gezmeye gelelim dedik. Hem bir sözümüz vardı, önce Mustafa Ali dayıdan başlayacaktık kurban videolarına. Bakalım geldi mi? Ha, gelmediyse yarın Allah'ın izniyle başlayacağız çekimlere. Şöyle yavaş yavaş giriyoruz. Ufak ufak kesitler alacağız hayvanların durumuyla hakkında. Hani kurban pazarlarının ne kadarı dolu. Onlar hakkında bilgi vereceğiz sizlere arkadaşlar. Ne kadar abi hayvanların? Hani ortalama fiyatları ne?
Ortalama fiyatı 11-12.
11-12. Kaçtan başlıyor abi? Hayvan gösterebilir misin mesela? Bilgi sahibi olsunlar izleyiciler.
11 lira.
11 lira.
Şu var 15 lira.
15. Şöyle çekelim abi.
Şu var 9 lira.
Videoyu izleyecekler durdursun. İncelesin hayvanlar. 9 lira diyorsun abi bu hayvana.
Evet.
Ay maşallah.
350 kilo rahat gelir.
Tamam. O zaman 9-10-11 arası değil mi abi hayvanın?
9, 10, 11. Bu var mesela 13.
Kaç numaradalar abi? Sizi mesela örnek ver.
178. Evet.
178 tamam abi. Ya normal çekime değil, genel gezmeye geldik, gene bir tanıtımlarımız olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Olsun, çek yine de. Yani bu sene inşallah kurban iyi olacak diye her sene vatandaşlar fırsatçılık yapıyordun ama bu sene inşallah güzel olacak, öyle gözüküyor.
Sağ olasın abim. İnşallah abi. İnşallah abi, inşallah.
Hayvancıların Allah yüzüne baksın. Her sene geliyoruz böyle hep içeri içeri. Yem geçen yıl 70 liraydı, şu anda 170 lira.
Öyle abi. Normal buğday bile 25 kilosu 80 lira oldu.
Yani vatandaş yine aynı parayı almaya çalışıyor. Samanın tonu 1300 lira kardeşim.
Doğru söylüyorsun abi de.
Allah hayvancıların yardımcısı olsun.
Ama bu sene alıcılar da sıkıntı, satıcılar da sıkıntı. Rabbim herkese yardımcısı olsun.
Sıkıntı aynen aynen aynen.
Biz güzel bir şeye vesile olmaya çalışıyoruz.
Allah herkesin canı Allah fırsat vermesin ama Bursa'nın halkı yanlış anlamayın. Son günü alıştı Arafa birinci bayram, ikinci bayram. Her sene fırsatçılık yapıyorlar. Ama bu sene inşallah onlar da diye top bizde gözüküyor. Nasıl olur bilmiyorum artık.
İnşallah. İnşallah abi. Allah iki tarafı da güldürsün.
Allah amin. Allah iki tarafı da yani utandırmasın.
İbadet sonuçta. Tamam. İnşallah abim benim.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ya.
Aynen yaşa, yaşa bak. Ha, geçilerin içinde şurayı ne çek beni gel.
Evet. Çekeyim abi.
Gel kardeşim sana.
Normal. Selamünaleyküm, hayırlı işleriniz olsun. Çekelim mi? Gel. Selamünaleyküm abi. Hayvanları çekiyoruz genel olarak abi. Yanlış anlamayın ama.
Tamam canım gel buyur çek.
Rahatınızı bozmayalım siz. Tamam abim siz.
Gel abi gel, estağfurullah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Seni tanıdım ben. Geçen sene de buradaydın galiba kardeşim.
Evet abi. Peki abi.
Bu sene röportaj yapmaya gelmek ya, hayvan fiyatlarını genel olarak çekiyorum kardeşim ben. Ha, isterseniz müsait değilseniz sonra da çekim yapabiliriz yani.
Yok abi.
Yarın da geleceğiz çünkü. Hani rahatınız olun. Ne kadardan başlıyor kardeşim hayvan fiyatları?
Hayvan fiyatları abi 17, 13'ten 14'ten başlıyor. 17, 18'e kadar çıkıyor.
13-14'ten başlıyor.
Evet.
Bu arada isim neydi kardeşim?
Muhammed.
Muhammed ismi güzel kardeşim ben. Muhammed bana yani küçüklerden birkaç örnek, büyüklerden bir de ortalardan. Hani fiyat olduğunu da söyleyerek.
Şöyle abi. Fiyatı 16,5-17 lira arası.
16, 17.
Burada 5-6 tanesi şöyle.
Bu. Tamam.
Şöyle küçükleri var.
Göz. Dur bakalım.
Şunu mesela verdik abi 13.000 lira.
13.000 liraya bunu verdiniz. Tamam.
Evet, 13'te bu. Şöyle küçük var, 9.000 liraya verdik.
Tamam kardeşim. 9.000 liraya verdin.
Bu da 9-9,5 arası.
Bu satılmadı değil mi? Tamam.
Satılmadı.
Şimdi elinizdeki malları da göstereyim ki vesile oluruz. Belki bizim sayemizde bir Allah'ın kulu kurban kesmiş olur ya.
Elimizdeki mallar şunlar abi.
Heh.
Şu satılmadı.
Güzel kardeşim benim. Ay maşallah. Bak bunun maşallah var hayvan.
Keçi eti gibi eti var abi.
Yok çok güzel hayvan ya. İyi bakılmış maşallah. Temiz hayvanlar.
Sonra şu var. Balık.
Çok güzel bakmışsın gülüm.
Şu var. Bu var yatıyor. Şu satıldı abi.
Maşallah.
Böyle bunlar var. Şu var. Böyle bunlar var.
Ne kadar diyorum kardeşim mesela şu üstte
Ona mı abi? Ona da 14,5 diyoruz.
14,5. Tamam. Şimdi adamlar seni kaç numarada bulacak kardeşim?
Efendim?
Geçitte kaç numaraya geldiklerinde bulurlar seni?
A76 abi.
A76, tamam kardeşim.
A76 Erzurum Şenkaya.
Tamam kardeşim, teşekkür ederim. Gene inşallah güzel bir çekim yapmaya geleceğiz.
Rica ederim abi.
O genel.
İnşallah abi bekleriz.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin, hayırlı günler.
Sağ olasın. Buyur abi, içeride bırakın.
Ya video çekiyoruz kardeşim ama rahatını bozmayalım seni.
Ya gel. Ya gel çek.
Tamam.
Bunlar Muş Ovası'ndan geldi abim.
Maşallah. Güzel kardeşim. İsmin ne?
Video alayım Mert abim.
Mert. Mert kardeşim. Kontrol.
Video çek abi, bir tomuk hayvanlarımızı çek.
Çekelim ya maşallah.
Çek abim.
Fiyatlarını da söylersen kardeşim en azından.
Fiyatları abim 30'dan başlıyor 40 bine kadar.
Yani sen gösterdiğin hayvanın fiyatını söylersen.
Şunu mu abim?
Ha, mesela bu.
Şu hayvanın kilosu 1 ton 100 kilo.
1 ton 100 kilo diyorsun.
Aynen abi.
Ne kadardı?
Bunun fiyatı 36 bin.
36 bin. Çekil bakalım.
Çek çek, video paylaş.
Şöyle bir dönse.
Abim tam 1 ton 100 kilo.
Maşallah.
36 bin fiyatı. Çek abim.
Bu ne kadar kardeşim?
Şu 950 bir ton arası.
Bir ton orası.
Aynen abi. Şunlar da değişiyor.
Maşallah.
800, 900.
Fiyatları?
Fiyatları abim değişiyor. Bunun 30 bin, 36 bin, 30, 25 bin.
Tamam. Tamam. Şöyle tosunları da çekelim.
Çek abim çek. Paylaş.
Daha peki uygun elinde var mı? Hani
Var abim uygun.
bütçesi daha aşağıda olan, yani nasıl diyeyim?
Aynen yani 5 kurban kesebilsinler.
Kurban kesebilsinler diye insanlar. Hani 7 kişi girerler.
Şu var.
Ne kadar gülüm o? Bakayım. Ay maşallah.
750 kilo abi.
Maşallah.
18 bin.
18 bin güzel hayvanı maşallah kardeşim. Çok temiz bakılmış hayvanlar.
Şunlar da var. Aynen abi, bunlar Muş yayla malından geldi abi.
Çok temiz bakmışsın. Ay maşallah.
Çalıştırıyor. Çek abi.
Dur bakayım. Dur bakayım oğlum. Maşallah. Öyle genel bir çekim zaten videoyu izleyecekler. Dur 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 kardeşim. Biliyorsun sen, siz gençler daha iyi hakimsiniz o konulara.
<laughs> Aynen, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi.
Tamam kardeşim benim. Teşekkür ederim. Yarın inşallah gene geliriz.
Ne demek?
Mikrofonlu falan.
İnşallah abim beklerim.
Ya biz muhabbete faydamız olsun insanlara ya.
İnşallah.
Bu sene pandemi çok ağır geçti biliyorsun.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bilgi olsun. Ne kadardan başlıyor kardeşim hayvan fiyatları?
Aynen.
Bu arada isim?
Emre.
Emre kardeşim.
Ağrı malı abi. Yayladan otlanmış.
Ağrı. Aa.
69 kodda.
Mahmut kardeşimizin gene hemşirileriyle beraberiz.
Evet. Mahmut Özdemir mi?
Mahmut Kahraman.
Kahraman.
Kahraman soy isimli.
Evet.
Üniversitede beraber okumuştuk. Çok temiz bir insandır o da.
Satış yaptın mı hocam hiç?
Ne kadar?
Hiç satış yapmadık daha. İstiftah yapmadık.
Allah Allah verir inşallah.
Allah nasip eder inşallah kardeşim.
İnşallah. Biz
İnşallah.
Kanalda paylaşıyorum bunu.
Rabbimizden nasibimizi bekliyoruz.
YouTube'da öyle büyük bir kanal değil.
Osman Ağa'nın çiftliği yaz.
Osman Ağa'nın Çiftliği yazdım mı kardeşim çıkıyor.
Osman Ağa'nın çiftliği.
Evet kardeşim. Yarın inşallah daha düzgün çekim yapmaya geleceğiz. Şimdi bugün öyle dolaşmaya geldik biz.
İnşallah.
Normalde de geziyoruz dolaşmaya da.
İnşallah biz rızkımızı Allah'tan bekliyoruz abi.
Şöyle abilerimize çekeyim.
Allah Azze ve Celle.
Güler yüzü abimiz maşallah.
Evet abi bekleriz.
Ne kadardan başlıyor kardeşim? Göster birkaç hayvandan ön bilgi olsun.
Abi
Yani fiyatlara 11 istiyorum.
biz buna 11 istiyoruz abi. 11. Karşıdakine 12 istiyoruz.
Yine nereden baksan
Tamam, şöyle güzel hayvan.
Yani
350 kilo gelir hayvan başı.
350 kilo gelir. Tamam. Bu ne kadar?
12. 12 istiyoruz abi.
12 maşallah.
Fazlalık payımız da var yani.
Tamam.
Biz tamamen insanlarımıza yardımcı olmak.
Ya zaten buraya getirenin malı satılsın.
Evet.
Alanda kurban ibadetini yerine getirsin diye çekiyoruz. Ya ben bu videoyu
Evet, aynen.
Çadır
çekmesem de burada geziyorum. Benim sevdiğim yani köyü seven insanım ama köyde yaşamıyorum işte.
tabii canım.
Allah razı olsun. Valla çok, çok güzel bir şey yapıyorsun.
Bunlar bizim için bir fırsat. Öyle söyleyeyim abi.
Çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Allah razı olsun.
İnşallah abi hepimize.
No 69 abi.
Buyurun abi.
Diğer birkaç tane daha örnek gösterebileceğim mi abi?
Tabii tabii abi.
Hani
Şu ayakta mesela bunlar yatıyor. Şu ayaktan yani en azından söyleyeyim. Ona 10 lira istiyoruz.
10 lira tamam.
Tabii ki pazarlık payımız yine de var.
Tamam.
Yani
Orta bütçeli insanlar için gayet
aynen öyle.
Kapaklar değiştirmiş.
Şu başta evet, şu başta mesela
Kurbanda en önemli olan şey kapaktır.
tabii.
Büyük başta.
8,5 hayvanımız da var. 8,5'a da var.
8,5 adam.
Şurada 7,5'a hayvanımız da var.
Abi gösterebileceğim bir tane tane.
Arka tarafta. Evet şurada.
Ha şurada.
Hı hı, yatan.
Yatan 7,5 diyorsun da gösterebiliyor muyuz bilmiyorum.
Aynen, aynen. Abi bu kalkan zaten kalkmış.
Posta koymayalım.
Ha, gösteriyor, gösteriyor.
Şöyle. Gösteriyorum.
Ha, gösteriyor.
Gözler de artık kesmiyor.
Abi kalkmış buna bakası 10,5 diyoruz.
10,5 mu? Dön bakayım oğlum. Maşallah. Hayvanların güzel hocam. Allah can pekliği versin.
Yani eti 10 numara.
İnşallah
Eti 10 numara, evet.
güzel bir ibadete vesile oluruz ya. Ağam çok teşekkür ediyorum. İnşallah yarın daha güzel, daha güzel açık, yani uzun çekim yapacağız ya sizlerle inşallah.
Yani madem böyle hani videoyla alakalı yok, sıkıntı yok. Ben yarın burada olmayabilirim.
İnşallah.
Hani kurbanda ön bilgi olarak şu önemli, büyük başta hayvanın kapak değiştirmesi.
Ha. Buyur kardeşim. Tamam.
Hayvan kapak değiştirmedi mi kurban olmaz.
Gösterebilir misin kapaktan kastın mesela nedir?
Mesela diş atması, yani buzalık dişini atıp
Tamam. Tamam. Bir göster hem ön bilgi olsun kardeşimizin de istediği. Tamam.
bak bu dişi atacak, yani bu kapak düşecek.
Düşecek.
Buzalık dişi düşecek.
Tamam.
Normal düvelik dişini çıkarttıktan sonra buna dikkat etsinler.
Buna dikkat etsinler.
Bu dişi değiştirmeyen hayvan kurban olmaz.
İnşallah kardeşim.
Birincisi kurbanda, ikinci olarak takvadır yani.
Tamam.
Kurbanda et değildir. Takva Allah Azze ve Celle'ye ulaşır. Çünkü Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede sizin kestiğinizin eti ve kanı bize ulaşacak değil. Bize ulaşacak olan ancak ibadet ve takvadır.
İbadet.
Kurban üçe bölünür kesildikten sonra
Kalbi güzel kardeşim. Allah maşallah.
bir pay misafirlere, bir pay ev halkına, üçüncü payı da dağıtılır. Ve bu şekilde kurbanlar şey olur. Kurbanlar difrizlere atılacak için et alınmaz. Bu şekilde yapanlar sadece et yemiş olur.
Maşallah.
İbadet babında Allah Azze ve Celle razı etmiş olmazlar.
Maşallah. Kardeşim hayır dualarından bizi eksik etme.
İnşallah siz de Allah razı olsun inşallah.
Maşallah bilgin muazzam. Ben özellikle gösterdim. Yani göstermeni istedim kapak muhabbetine.
Allah razı olsun kardeşim inşallah. Bütün Müslümanların hayrını kabul etsin inşallah.
İnşallah hayır dualarından bizi eksik etme.
İnşallah.
Neydi? Dostun dosta duası kabul olur biliyorsun.
Amin, amin. Allah bütün Müslümanlardan razı olsun.
Allah inşallah yüzünüzü güldürür bu bayramda.
İnşallah. İnşallah Allah razı olsun.
Hayırlı günler. Hayırlı günler.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Kurbanım hayırlı işler olsun.
Abi sağ olasın.
Hayırlı işlerin olsun.
Teşekkürler. Sağ olasın abi.
Ay maşallah. Maşallah. Şöyle.
O yanına da benim
Abi zaten soy isim Tosun. Biz ufak Tosun'u, bunlar büyük Tosun.
Öyle mi? O zaman bunu kesmen lazım yani.
Çek, videoya çek.
Çekelim abi bak maşallah.
Kanalda
Selamünaleyküm abi. Önce güler yüzlü abilerimizi çekelim.
Aleykümselam.
İsimler neydi abi?
Hoş geldin. Nimet Er.
Nimet Er abimiz. İsim abi?
Çetin Arslan.
Çetin abi.
Nereden abi bunlar?
Ne?
Muş.
Muş mu?
Bunlar Muş'tan getirmişler sizi almak için.
Maşallah.
123 nolu kotra.
Evet.
123 nolu kotra.
Evet.
Kaç ton bu hayvan? Bir ton var mı?
Bir ton 250 kilo.
Bir ton 250 kilo.
Bursa'da bunun benzeri de eşi de yok.
Bir ton yüzünü gördük de bir ton.
Yok yok, bundan yok.
200.
Bundan yok mu?
Bunda bayrak bunda.
Ha,
Simental.
Evet.
Simental 1 kilo, 1 ton 200.
Gerçek simental.
1.81 boyunda ancak onun kadar var.
Maşallah abi.
Abimiz 1.81
Maşallah baksana ha.
1.81 boyunda.
Evet. Kiloyu çek, at internete.
Şöyle kafayı.
Bundan iyisi yok de.
İnşallah abi.
Bak sahibinin de iki tane hanımı var. Hepsi bırakmış bunlara getirmiş.
<laughs>
Ona iyi bakın. Bak görüyorsun.
Baksana ne hale getirmişler, ne hale getirmişler.
İki hanımı bırakmış orada. Onlara bakıyor bak.
Ne kadar abi bu tosun?
37.
37. Allah muvaffak etsin.
35'e bırakırız abi.
Tamam abi. 35'e bırakırız dedi abi.
Ama her bütçeye göre de hayvan var.
İnşallah. Şimdi hayvanlardan birkaç hem gösterip fiyat söyleyebilme imkanım var mı abi? Daha çünkü yarın inşallah daha detaylı çekeriz.
Var abi. Bunlara da bak.
Sizlerle sohbet de ederiz.
Çek çek çek. Bursa'da bundan yok de.
Öyle gezmeye gelmişti bugün ama ne kadar abi?
Abi biz buna 29 diyoruz.
29. Ne kadar gelir abi mesela ağırlık olarak?
Evet. Ağırlık olarak 900-950.
920.
900-950.
Kiloyla da veriyoruz tabii tabii. Tartılmış bu hayvanlar.
Canlı kiloyla da veririm yani, hiç sıkıntı yok.
Doğrudur abi.
Buna da 27 yap.
Abi 27.
Evet.
27'lik hayvan arkadaşlar.
Buna da 26.
26. Abi maşallah hep tosunları getirmişsiniz ya.
Hep olsun, hep olsun abi.
Aynı bizden bunlar da.
Bunlar da
Biz de kameraya sığmıyoruz. Maşallah hayvanların güzel.
24, 24.
24. Ufaklar 21 diyorsun abi.
Ufaklar 21, 21, 20'ye de bırakırız.
Ay maşallah.
Abime onu da söyleyeyim.
Tamam abi.
25.
25.
23.
23.
Evet.
Maşallah. Genel o zaman 20 üstü abi.
Evet, 20'nin üstü.
30'a 35'e kadar.
Evet.
35-36'ya kadar.
35 final bayraklı.
Heh, bayraklı.
Buradan kurdeleyle saracağız, çıkaracağız.
İnşallah abi, inşallah.
İnşallah.
İnşallah bu sene yüzünüz hiç solmaz, hep böyle güler yüzlü bir şekilde gidersiniz.
İnşallah abi, inşallah.
Alıcıların da yüzü güler. Hani öyle söyleyeyim, pandemide biliyorsun çoğu kişi işten çıkan da var.
İnşallah. Vallahi.
Hani sıkıntı, biz maksat ve güzel şeye vesile olmak abi amacımız. Hani ben normalde video çekmesem de geziyorum buralara.
İnşallah.
Çünkü her zaman gelip böyle köy yaşantısı yaşayan bir insan değilim ama köy yaşantısını seven insan.
İnşallah, inşallah. Ama özlüyoruz be abi.
Öyle abi.
Biz de köylüyüz.
Şehirden
Şehirde yaşıyoruz ama köylüyüz ama özlüyoruz. Hakikaten özlüyoruz.
öyle abi. Yani şu hayvanı iki sevmek stres stres bırakmaz maşallah insanda ya.
Vallahi stres bırakmaz abi.
Tabii. Abim teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Güle güle.
Tekrar isim neydi abi?
Yüksel.
Yüksel abim. Yüksel abimizin hayvanlarını almak isteyen arkadaşlar kaç numaraya geliyordu abi? Başına söyledik mi?
123 numaralı.
123 numara. İnşallah abi. Yarın inşallah güzel daha detaylı bir çekim yaparız abi inşallah.
İnşallah abi.
Teşekkür ediyorum abi.
Evet arkadaşlar, ön bir çekim yaptı spikerimiz ve kameramanımız. Küçük başlardan büyük başlara ortalama fiyatlar nelerdir, kaç kilo hayvan ne kadar, bunlarla alakalı bir ön çekim yaptık. Çekim değil de gezmeye geldik daha doğrusu.
Keşif yaptık.
Çekimlerimiz yarından itibaren başlayacağız. Hepsinden Allah razı olsun, çok iyi karşıladılar. Birçoğu da zaten biliyormuş ve takip ediyormuş bizi, sağ olsunlar. Bekliyorlarmış. Yarından itibaren röportajlarımıza başlayacağız. Bursa'nın bütün kurban pazarlarını elimizden geldiğince fiyatlarıyla birlikte sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Hepinize Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Videolarımızı takip etmeyi, bizleri desteklemeyi unutmayın arkadaşlar.
Buradan
Görüşmek
Sormak istediklerini
da.
üzere.
de yorumlara belirtmeyi.
Sormak istediğinizi de bu arada yorumlarda belirtebilirsiniz.
Tamam.
Biz çünkü dikkate alarak çekimlerimizi yapıyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.